Zeytinburnu Belediyesi'nin gelenekselleşen sokak iftarları her geçen gün daha büyük kitlelere hizmet vermeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Merkez Efendi Spor Tesislerinde verilen protokol iftarına ilgi büyüktü. Zeytinburnu Kaymakamı Mustafa Dündar'ın da katıldığı iftar yemeğinin gündeminde Somali vardı.
Şu aralar dünyanın farklı bölgelerinde, özellikle de Afrika'da yaşanan sıkıntılar var. O sıkıntının yaşandığı bölgelere ben sizlerin el uzatmasını arzu ediyorum.
Başkan Murat Aydın yaptığı konuşma sırasında misafirlere Somali'ye yardım için çağrıda bulundu.
Akşam yemeğinin bedeli beş lira. Sadece beş lira. S M S olarak gönderebiliriz Kızılay'a. Evet, benimki gitti. Şu an Afrika'ya beş lira göndermiş olduk. Ben gönderenlere teşekkür ediyorum. Göndermeyenler de dua etsinler. Gönderemeyenler de dua etsinler. Onlara da teşekkür ediyoruz. Tabii bizim milletimiz büyük millet. Türk milleti büyük millet. Sıkıntıda olanın yanında olmayı her zaman başarmış olan bir millet ve şimdi de hem bölgemize hem dünyaya bu anlamda örneklik oluşturan da bir millet. Allah bu millete güç kuvvet versin.